Özdek Su Arıtma'dan herkese selamlar. Bugün Van Organize Sanayi'de Aven Kimya'dayız. 20 ton gün ters ozmoz su yumuşatma cihazı ve su arıtma cihazını devreye aldık. Günde 20 ton su üretecek cihazımız şu anda faal durumda. Üretimi göstereyim. Bilindiği üzere ters ozmoz cihazlar yüksek miktarda atık atıyordu. Biz yeni bir sistemle ters ozmoz atığımızı değerlendirerek ham su deposuna gönderdik. Aynı suyu tekrar işliyoruz ve sıfır atıkla şuradan ham su deposuna tekrar geri gönderiyoruz. Aynı suyu tekrar arıtıyoruz. Bu şekilde sıfır atıkla sistemi çalıştırıyoruz. Bu şekilde su israfının da önüne geçmiş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Herkese hayırlı günler.